Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk defa facecam kullanıyorum. Tipim nasıl gözüküyor falan hiçbir fikrim yok. Çünkü monitörden kendime bakamıyorum. Ama yapacağım şey belli zaten. Kamerada gözükeyim yeter. Şöyle açıya baktığım zaman beni görüyor olması <laughs> lazım şu an. Arkadaki yatağı falan da görüyor olabilir. Gözlerim ve gülümseyip gülümsemedim gözüksün yeter bence. Hemen başlayayım çünkü <laughs> telefonumun ne hafızası ne şarjı var. Bir sürü zorluklardan geçerek şey yaptım. Tripod da gelir gelmez direkt video başlıyorum. Bak tripod şurada, şurada çorabım var. Gösterdiğim şeyler inşallah görünüyor. Tripodun kılıfı var. Adamlar doksan liralık itemi kılıfla birlikte yolladılar. Helal olsun. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir yarışma düzenliyoruz şu an Discord sunucumuzda. Hemen onun ekranını buraya getiririm. Şuradaki everyone'da yazıyor zaten. Merhabalar efendim. Growtopia Premium Discord sunucumuzda yepyeni bir etkinlik başlatıyoruz. Etkinliğe katılmak için yapman gerekenler Discord sunucusu üzerinden Gülürsem Ölerim bölümüne tıklamak ve bana herhangi bir platformda bulduğun en komik videoyu yollamak. Ödül ise iki yüz Blue Gemlok. Ah çok stresli bir olay oğlum bu. Neyse şimdi şuradan e, nereye geliyoruz? Gülürsem Ölerim bölümü arkadaşlar, hemen. Şuradan başlıyorum. Ahmet Ahmetli bir şey var, videomuz var. İlk başta hemen şöyle sesini fullleyeyim, buradan duyabileyim. Tamam, çok komik komik olabilirdi ama <laughs> gülmedim. Videoya gülmüyorum şu an. Öylesine gülüyorum. Şunu takayım. Şöyle. Normal insan gibi görünebilmek için saçlarımı arkaya atmadım. Hemen şuna bakalım. Bir dakika, <laughs> videoyu büyütmem lazımdı. Ha, gülmedim. Yok. Şey, kendim şakama güldüm. Bu videoya gülmedim. Oo, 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 ey, ey. Beyler, sakin. Jumpscare çıkarsa ananız. Komik değil, komik değil. Recep Tayyip Erdoğan. Gülmeyeceğim. Komikti. Ama hapse girmek için çok genç.
Recep Tayyip Erdoğan bize diyor ki biz Suriyelileri göndereceğiz. Bok gönderirsiniz ya.
<laughs> Bak gülmeyecektim ama <laughs> sonra çocuğa zoomlandı. Çocuk da böyle tepki birdenbire gelince gülmeye başladı ya, bu komik. I'm Tura, bizden ödülümüzü kazandın. Şu an editlerken veririm artık. Dur bir dakika, okuyamadım. Köyde sabah sapanla taşladığımız köpeğin akşam bakkala giderken karşımıza çıkış şekli. Bir daha izliyorum. Köpekleri taşlamayın arkadaşlar. Hayvanları sevin. Benim de bir hayvanım var.
Lan bana bak bana, gece gölge mi olur? Am koydu.
Eğer bu bir gülmeme yarışması olsaydı, olmasaydı kesin gülerdim bu arada. Çağatay Akman komik bir çar. Hayır. Heum Rage olamaz. Hayır. Ah! Bağırmadı. Bağırsa şu an burada patlardım. Çok iyi oldu, adamsın. Çok kolaylaştırdı işimi.
Bana ne amına koyayım?
Güzel bir post. Growtopia ile alakalı olması hoşuma gitti. İyi ama güldürmedi. Çok tatlı. Oh, gülüyordum az daha. Zor durdum. Mimik yapmadım ama zordu yani benim için.
Oradan.
Bak, kaplumbağa çiftleşmesi yapacağım çaktırmadan.
Mesut çiftleşiyor. Hayır. Rıdvan abi gülme.
Oğlum dur diyorum, ısrarla vuruyorsun oraya ya.
Oh tamam. Bir dakika, kaydediyorum diye bakmam lazım. Speedli bir video. yüzde doksan güleceğim buna ama. Hayır. Hayır, gözlerimin içine öyle bakmaya devam. Birdenbire jumpscare çıkarsa söverim. Ha, şey oyununu oynuyor. Oyun adını unuttum, zor oyun. Tamam. Komik bu arada. Gerçekten komik. LOL videosu. Ee, LOL esprilerini anlayamıyorum arkadaşlar. Çünkü LOL oynamadım. Valorant olsaydı yine gülmezdim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu komik değil. Gerçekten değil. Ha! Senin aşkım. Bu adam, bu adam çok tatlı bir adam. Ben buna gülemem. Bir saniye, ne? Arkadaşlar on beş Temmuz videosu mu attınız? Bu, bu ne?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlar.
Zor oldu. Bu zordu. Buna kesin gülmem. Az önce masayı salladım bu arada. Hiç komik değil. Hiç komik değil. Yemin ederim sesli güldüm. Bu şakaya kesin gülmeyeceğim.
Yok abi, komik değil. Yok, asla gülmeyeceğimi anlamıştım zaten başında. Bu ne? Hayır. Ha tamam. Hayır.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Hayır.
Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Hayır. Hayır. Komik değil, tamam. Tamam. Hayır. Yok, gülmeyeceğim. Gitti şu anda. Şu an tüm komikliğini yitirdi bende. Şimdi server'a geçtik. Ben normalde birazcık daha şey yapmıştım. Komikli videolar izlemiştim. Zaten gülmemiştim ama zaten aynı zamanda kameranın şeyi bitmiş. Şarjı bitmiş yani telefonun. O yüzden şarjı, o yüzden zaten hani hiçbir değişiklik olmadı. Big D L World'undaymış arkadaş. Bu arada üç yüz Blue Gemlock yeni lozlamış. Hemen iki yüz Blue Gemlock'u te-, e, teslim edelim de bari morali yerine gelsin. Şöyle dropluyorum. Bu videoda arkadaşlar yorum atarsanız hepinizin World'una teker teker gelip size Diamond Lock'larınızı teslim edeceğim. Bir yorum eşittir bir Blue Gemlock şeklinde yorum atan herkes birkaç adet Blue Gemlock kazanacak. Üstünde kapatalım, çalınmasın. Şöyle kardeşim. Hatta pipi çizelim. Artık World'unda iki yüz Blue Gemlock yerinde bir pipi var. Bu videoyu sevdiyseniz lütfen like atın ki ben de yenisini çekeyim. Çünkü ben çok eğlendim çekerken. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.